Hepinize merhaba arkadaşlar. Özellikle Babahan'a selamünaleyküm. Bol şans de teşekkürler diyelim. Şöyle in- inşallah e, Logbait oynamıyordur. Logbait bize anti arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi büyük ihtimalle Logbait. Logbait'e karşı yapabileceğimiz en iyi şey direkt saldırmak arkadaşlar. Saldırı fırsatı vermemek. Evet, felaket kulesi de var. Asıl Logbait. Oklarımı daha elimden çıkarmayacağım. Goblin çetesi için. Zaten vuracağız. Yine de buradan çok hasar yemek istemiyorum. O yüzden bir tane şövalye. O da büyük ihtimalle şövalye salar. Buradan prenses gelebilir. Ya da buradan gelecek büyük ihtimalle. Prensesle birlikte atsa şuraya haydut atacağım. Tamam, gelmiyor galiba. Tam buraya prenses gelebilir. Tam oraya geldi. Oklar atsam aslında var ya. Çok güzel olurmuş. Evet, oklarımızı burada kullanacağız arkadaşlar. Çok mantıksız bir şey yaptım gibi. Şöyle bir cellat kullanacağım, yoksa çok fazla hasar yeriz arkadaşlar. Evet cellat, nereye vuruyorsun abi? Evet cellat. Çok kötü başladık evet. Babahan. Domalttım seni Babahan. Bu maçı almam zor arkadaşlar. Logbait'e çok antiyim yani. Burada yapabileceğim bir şey yok. Sadece saldırmam gerekiyor ve adamda da o yüzden felaket kulesi var. Hızlı bir şekilde şöyle bir şövalye kullanalım. Çok iyi. Şövalyenin prensese odaklanması hoşuma gitti. Şimdi evet arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Onu kullanması var ya. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle hasar verebileceğim. Babahan istiyor çünkü. Babahan şu an sıkıldı. Babahan evet hasar istiyor Babahan. Evet arkadaşlar. Şöyle gerçeğini oraya attı. Fark etmez aga. Hasarlar eşitlenmiş olsun. Evet arkadaşlar, şimdi izleyin. Babahan'a nasıl hasar verdiğimi izleyin. Hop şöyle bir goblin çetesi Babahan'ın hatırına. Yaparım o tahminleri, yaparım. Hadi bakayım. Evet Babahan, bu videoyu izliyorsan hoş geldin brother. Hadi bir iki tane daha vursam Babahan olacağım. Hayır ya. Ay çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Darla darla darla. Darlamaya devam et, darlamaya devam et. Beta'yı darlamaya devam et. Beta'yı da darlamaya devam et. Da darlamaya devam edin. Evet. Evet çok iyi. Keşke prensesi tut tuttursaydım. Çok iyi arkadaşlar. İki tarafa da o kadar fazla hasar verdim ki. Şimdi var ya, bu beni domaltabilir ha. Sağdan atabilir. Şöyle yapacağız. Şöyle bir şövalye. Çok iyi. Haydut zıplamış. Aldık tamam arkadaşlar, bu maç bizde. Babahan'ın hatırına domaltırım. Ya yok yok gerçi. Şey yapmayayım. İyi oyunu diyelim ya.
Bravo. Adam bize bol şans dedi. Yeni emoji aldım bu arada. Nasıl arkadaşlar? Bu benim emojim. Çok iyi. Evet, Babahan'ın hatırına ilk rakibimizi domalttık. Babahan nasılsın? Evet. Devam edelim şu an. Ve Babahan bu arada bir tane gerizekalı arkadaşım. Çok şey yapmayın. Babahan'ın hatırına bir beş yıldız. üç yıldız. Yok, yüz altı iyileştirici sikimin başı. Bunu da açmadılar. Arkadaşlar yeni güncellemeyi ben beğendim açıkçası. Şöyle falan yapmışlar falan. Bence böyle daha iyi. Kupa yolunda bakalım. Evet, serimiz falan var. Bu arada nasıl benim şeyim? Şu flama. Neyse. Evet, iki üç tane açalım. Çok uzun olmayacak. on beş dakikadan uzun yapmam. Sıkılmayın diye. Devam edelim. Dükkanda bakayım. Yok. Güzel bir şey yok. Hadi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçiyoruz. Polo. Polo. Bu gay galiba kardeşimiz. Hadi bol şans diyelim. Gayleri severiz. Hadi bakalım, let's go. Ya tutturamadım. Üf, arkasından yarasayla desteklerim büyük ihtimalle de. Şöyle bir yarasa. Çok iyi oldu bunu elinden çıkarması. Ama koçbaşı sen de gel artık ya. Israrla arkada duruyorsun, adam senin Tesla'sını elinden çıkardı hani. Şu an mesela bence saldırılabilir. Ulan oklar atsak mıydık be? Evet, vuracak. Tutamazsın. Tutamazsın. Amına kodumun salağı, tutamazsın. Evet, Tesla'nı öyle elinden kolay çıkarmayacaksın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domaltıyorum herkesi ya. Şu Clash Royale var ya. beş gündür falan girmiyordum oyuna. Girdim yine domalttım herkesi ya. Yine lan. Yine domaltıyorum anasını satayım. Şöyle bir cellat kullanacağız. Büyük ihtimalle bu adam hangi desteği kullanıyor? X Y'yi oynaya, oynama ihtimali var mı acaba? Ama yok, X Y oynasa bilmiyorum, biraz garip arkadaşlar. Şöyle bir haydut atalım. Saldım maçı. İyi oynuyor o zaman. Domalttım. Saldım mı? Saldı galiba arkadaşlar. Domalttık. Bunu da bu kadar çabuk domalttık. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar üç taş alışımızı da göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bir de önünüzde Mega Şövalye'yi on üç seviye yapmak istiyorum. Evet. Sen de artık bir... Bunu da hadi lan, yok videonun hatırına falan siktir et ya, kalsın kart güçlendirme. Evet, burada bir tane de şeyimiz var. Hadi lan. beş yıldız yok. Arkadaşlar beş yıldız çok nadir geliyor ya. Ama gelirse direkt kartlar kitabı gelmesini isterim sıradan. Neyse hadi bakalım diğer maçımıza geldi. Yıdı yıdı. Bebek galiba. Hadi bol şans diyelim. Bebekleri sevmem. Sevmem dedim lan. Gerçi sevmem lan, doğru.
Şöyle batalım arkadaşlar. Zaten bu, bu piç bir taneden fazla vuramaz. Evet, gördüğünüz gibi obezi tanırım direkt. Şöyle felaket kulesi falan vardır diye bir yarasa tahmini yok. Pekka çok sorun ya. Pekka çok sorun. Ama en azından yarasayla şey yapacağız. Hadi lan Mega ölme lan. Amına kodumun obezi. Ölme ya. Ya anasını sikim ya. Üf. Vallahi böyle noob. Hadi lan varil, varil diyorum barbar. Hadi bir tane vur lan benim hatırım için. Hadi hadi lan hadi lan hadi lan. Vur orospu çocuğu vur. Neyse. Bu arada bunu domaltacağımı düşünüyorum. O yüzden domalma emojisi atalım mı? Tamam hadi götüne am sokacağım diyelim. Şöyle bir ok var. Güzel. Güzel değil bu arada. Ya bir taneden fazla vuramayacaksın zaten. Amına koyduğumun domuzu seni. Kendini nasıl da güçlü sanıyor ya. Tam sorun değil kanka, yarasa basacağım. Yetiştiremedi Pekka, evet kolaydı. Kanka o Pekka artık eriyecek zaten. E, bir de evrimli Pekka'sı var arkadaşlar. Tam domalmalık rakip yani ya. Tam. La piçol artık ya. Obeze bak. Düşünsenize ölmüyor, geliyor bir de kuleye vuruyor. Çok komik olurdu lan değil mi? Hah oğlum bir an korktum yemin ederim var ya. Şöyle birinci gelir diye bir cellat atalım. Elinden de Pekka'sı çıktı bu arada. Şu an Tesla atmasını isterim. Tesla atarsa direkt koç başını kilitleyeceğim yani. Yok okları ben hep burada harcarım ya. Ben hem hasar veriyorum hem de havai fişekçi geberiyor yani. Şöyle biz... Oo. Tomruk atacak mı acaba? Yok, tomruk yapacak. Geri zeka, zeka yok bunda. Çok yanlış oynadı bu arada ve ben soldan kitlemeye devam edeceğim. Evet şu an iksiri yok. Haydut tutamaz. Evet domalttım kafiri. Çok iyi. Bir tane de vur döşe döşe. Kanka yok kitleyemeyeceksin. Bana hiçbir şey yapamayacaksın sen. Şöyle bir buz ruhuyla birlikte. Ah siktir ya gelmedi. Evet şu an sıçtık beyler. Ama havai fişekçisi yok. Direkt Pekka'yı hızlı eritmeye çalışacağım. Tomruğu da yok bu arada. Tomruğunu da elinden çıkardı. Evet. Geldi Tomruk. Ne çabuk döndün sen orospu çocuğu Tomruk. Ha? Şey mi atacaksın sen şimdi? Don, domuz bincisi, don, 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 domuz bincisi mi atacaksın? Gel gel gel. Do, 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 domuz bincisi mi atacaksın sen? Yalnız havai fişekçi vurmuyor değil mi? Kaleye vuruyor orospu çocuğu. Hızlı kes, hızlı kes. Anasını siktiğime e, eşit oldu. Hadi lan haydut zıpla artık alan, yanlışlıkla o kadar attım buraya. Neyse yanlışlıkla. Hayır gelme, domuz atma, domuz atma. Yetişmez, yetişmez, domalttım. Domalttım seni, domalttım, domalttım lan, domalttım, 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 koydum. Koydum götüne. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da kolay bir maçtı. Agresif oynuyorum mesela şu an herkese. E, usta olduk. Çok kolay bir şekilde, benim için kolaydı usta olmak. Ben arkadaşlar yemin ederim var ya turnuvalarda falan o kadar fazla nihai şampiyonu yenmişliğim var ki. Yemin ederim var ya hiç böyle şey değil yani. Çok kolay geliyorlar bana.
Hadi bakalım. Bu güçlü bir adama benziyor. Bol şans diyelim. Bunu domaltmayacağım gibi hissettim. Yok, cevap vermedi, o yüzden domaltacağım. Evet, haydut. Yok, bu adam esaslı birine benziyor. Şöyle yapalım ki özelliğini bastığı zaman kuleye kitleyemesin. Cellatı da alamayacak. Özelliğini basmadı. Mantıklı bir seçim. Normalde basarlardı işte. Acaba neyi var? Ya biz şöyle bir girelim. Cellat zaten garanti vurur diye düşünüyorum. Şöyle de bir yarasalara bir büyü atarsa. Yok, hiç istediğim gibi oynamadı ya. Neyse, en azından bayağı bir iksir harcadı ve biz şu an girebiliriz. Tutabileceğini düşünmüyorum. İksiri yok arkadaşlar, tutamayacak. Evet, Goblin çok çok mantıksız bir şey. Çok çok. Çok alakasız bir şeydi. Yani ben artık sol kuleyi aldım bile neredeyse. Evet, sen bana özellik kitleyemeyeceksin bu arada, benim olsun yani. Şöyle gel. Evet, özellik özelliğe basar diye düşünmüştüm yani. İyi olurdu özelliğine basardı, bir iksir de giderdi. Evet, bunu da domalttım ya. Bu da kolay amına koyayım. Ya iksir hesabını o kadar kötü yapıyorlar ki anasını satayım. Kolay geliyor yani. Evet, şimdi şuradan bir cellat basacağım. İnşallah köprüden bir koçbaşı <laughs> falan atmaz yani. Şu an iksirim yok onu atacak. Gerçi atsa da iki, ikili atak gidip yani yine domaltacağım her türlü. Ne attı o cehennem ejderi mi? Abi bir şey diyeyim mi size? Şöyle bir girelim. Ya cellat hadi ya. Çok kötü. Şu an cellatın bana dönmesi çok iyi olurdu cidden. Şöyle bir oklar atalım. Cehennem ejderine de hasar verecek bir şekilde. Daha hasar yemedik diyecektim. Evet, yedik şu an. Yani hasardan bahsediyorum. Şöyle. Evet, şu an arkadaşlar kötü oldu. Çok yanlış değerlendirdim. Yani koçbaşı artı yarasa yerine mega şövalye de. Şu an ben mega şövalyeyi hiç elimden çıkarmadım değil mi? Evet, burada çıkarabilirim aslında baktığınız zaman. Evet, burada özelliğe basacaktır büyük ihtimalle, evet. O yüzden şöyle bir mega şövalye. Evet, Haydut çok iyi kaçtı roketten. Çok iyi domalttık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi domalttık. Gereksiz bir şey. Hadi burada oklar tahmini kulübe için. Yok, orospu çocuğu. Hadi lan, hadi lan, git artık koçbaşı, hızlan artık orospu çocuğu. Evet, barbar. Ay biz bu arada so sağa şeye daha fazla hasar vermişiz. Vay orospu çocuğu vay. E anasını siktim evlat. Sende böyle şeyler vardı da. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Domalttık. Domaldık diyeceğim yani. Domalttık ne abi? Hadi lan vur. Haydut Allah aşkına. Haydut Allah aşkına. Tamam arkadaşlar, sorun değil. Sorun değil arkadaşlar. Bedeline ağır çıkacağım. Bedeline ağır çıkacağım arkadaşlar. Sorun değil, merak etmeyin. Siz bakmayın bunun şimdi güçlü gibi rolleniyor da. E bu orospu çocuğunun enerjisi bitme. E cehenneme.
Seni var ya. Seni çok pis domaltacağım amına koyayım. Çok pis domaltacağım seni. Orospu çocuğu ya. Anasını siktimin cehennem ejderi. Gel buraya gel gel. Sikeceğim seni bak var ya. Ulan bu para yatırıyorlar ya böyle evrimlere falan daha avantajlı oluyor ya orospu çocukları. Sinir oluyorum orospu çocuğuna. Sanki kendisi oynamış gibi. Orospu çocuğu ya. Ulan hiçbir şey yapmadın lan. Amına koyduğumun şerefsiz putperest. Hiçbir şey yapmıyorsun. Domalacaksın sadece bana. Hiçbir şey yapamayacaksın. İşte bak böyle döşerim sana. Böyle döşerim sana. Orospu çocuğu ya. Ulan yani abi böyle bir kart mı olur ya? Gördünüz mü arkadaşlar, orada kuleyi veriyordum neredeyse ya. Ya bu şerefsiz beni var ya bu, bu kadar kötü oynayışta alabilecekti daha demin. Sadece para verip şu evrimli cehennem ejderini aldığı için. Ya böyle şey mi olur abi ya? Ya bu oyun da orospu çocuğu abi orada. Bu Supercell'in anasının amını sikeyim yani. Bu ne abi? Ben oduncu oynamıyorum ki şimdi. Ver, ver genel evrim. Oynadığım karta basayım. Ben oduncu oynamıyorum ki kanka. Niye şimdi evrimli oduncu veriyorsun ki? Bak evrimli oduncu, evrimli oduncu. E ben yarasa lazım bana bir tane evrimini açmak için. Niye vermiyorsun? Putperest piç ya. Neyse arkadaşlar şu joker kartları basalım şövalyeye. Gerçi neye basacaktık ya? Bu ikisini de kaldırmak lazım anasını satayım. Diğerleri max zaten. Kim oynuyor? Gerzek. Anasını satayım ya. Arkadaşlar yok sinirleniyorum. O gördünüz yani orada. Cehennemli ejderha yüzünden en azından maç gidiyordu yani. Kıyasıyaydı yani. Neyse bol şans diyelim Maçete Pati'ye. Bol şans. Normal isim de koyamıyorlar amına koyayım salaklar. Şöyle bir cellat. Adamda inşallah evrimli cadı yoktur. Evrimlisi varsa sikecek yani. Teşekkürler, evet saygılı. Saygılı severiz. Cadı inşallah kuleyle birlikte vurmuyordur. Evet. Lan cellat otuz bir mi çekiyorsun? Vursan artık. Evet vur vur. Evet. Çok güçlü değilsin evet. Cellat evet. Şöyle saldıracağım arkadaşlar. Pekka veya Mega Şövalyesi varsa sinirleneceğim. Ya çok kilitledim. Oo çok iyi çok iyi. Amına kodumun sala. O kadar geç refleksleri var ki bu malların arkadaşlar. Şöyle oklarımızı da kullanalım. Oklarımı asla göstermek istemezdim de <laughs> ya bu nasıl bir orospu çocukluğudur ya. Ya şu an ben kule takasına girmek zorundayım yani cidden. Belki de kuleyi vermem arkadaşlar, bilmiyorum. Ya yemin ederim var ya orospu çocukluğu bu ya. <laughs> İksir golemi, cehennem ejderhası. Daha demin de iksir golemi kanka. Ya siktir git ya, bir de güçlü sanıyor ya kendini, böyle vuruyor şu an iksir golemi. Güçlü ya sanki. Orospu çocuğu. Oynayamıyorsun yani şu oyunu. Neyse arkadaşlar kule takasına da girebilirdik. Ben öyle bir şey yapmadım. Evet şu an var ya.
Evet, ok. İskelet ordusu için. Saldın mı lan maçı? Şerefinle sal en azından. Evet, orospu çocuğusun. Evet, sal. Yok, salmadı. Şerefsiz arkadaşlar galiba bu. Hadi lan onu, onu da alın. O havai fişekçi al. Evet, çok iyisin ya. Şu yemin ederim şu yarasalardan daha taşaklı karakterim yok yani. Evet arkadaşlar, şu an buna diyeceğim şöyle haydutu Mega Şövalye bir sikim yapamaz. Ölecek havada. Evet, bunların hepsini hesaplıyorum arkadaşlar. Evet, kuleyi vermem yani yalnız söyleyeyim. Şöyle cellatı da kilitleyelim. Cellat otuz bir çekmedi bu sefer. Evet. Babahan gibi kendine söz vermiş. Evet, şu an büyücü var. İksir golem basar diye tahmin ediyorum. Yani bunu tahmin etmek çok da zor değildi arkadaşlar. Şöyle büyücüyle birlikte bir Mega Şövalye. E, e, Mega Şövalye evet. Evet, ona vuracaksın evet. Yanlış kodlatmış. Evet. Çok iyi. Siktir evet, yarasalara değmemesi iyi oldu. Okları varmış bir de orospu piçin. Evet, şimdi geleceğim. Evet, Mega Şövalye güçlüydün ya hani geri falan ettiriyorsun benim kartlarımı. Orospu çocuğu. Yeter ya. Domaldık ya. Domaldık anasını satayım ya. Ya arkadaşlar gidecek zaten bu kule. Ben ne yapabilirim ki? Ha, iksir golem oynuyor orospu çocuğu. Bir tane ok atacak zaten gitti kule yani arkadaşlar. Ya siktir git ya. Prenses ölmezsen senin onunu sikerim. Domaltacağım. Gel gel domaltacağım gel. Okları da çıkardın ya elinden sen orospu çocuğu gel. Evet, prenses tahminini görüyor musunuz? Bu piç kurusu o kadar kötü oynuyor ki bir de attığı iksir golemine bak amına kodumun salağının. Zıpla! Aslanım benim. Zıpla, gir gir onun koşması gir döşe kafire döşe. Bir tane de vur, bir tane de. Şöyle mi mega şövalye arkadaşlar? Evet gel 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 eriteceğim seni. Zaten senin gibi salak sayesinde eritiyorum kazanıyorum. Eritiyorum kazanıyorum. Böyle bir yarasa, böyle bir koç başı nereye ok atacağını anlayamasın dedim. Bu orospu çocuğu yine çıkardı elinden bu kartı. Ne, ne anladık biz bu işten? E sen şimdi oynuyor musun? Sen şimdi oyuncu mu diyorsun kendine? Evet arkadaşlar şöyle bir mega şövalye. Şu an odaklandım birazcık. Kaybetmek istemiyorum bu G'ye karşı. Ya yeter öl artık orospu evrimli mega şövalye. Ananı sikeyim bir de zıplarsın sen kuleye. Hı, çok iyi. Arkadaşlar şöyle kitleyeceğim. Yok yok bu piç direkt mızraklı goblinlerimi ölmek mahkumunda. Evet oklar kurtarmayacak kanka seni. Kurtarmayacak, yok yok kurtarmayacak, merak etme, bende de ok var, var. O bende de var. O kadar da güçlü değilsin yani, böyle döşerim sana. İksir golem oynayana bile düşerim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi domaltıcı modu açtım yani. Beni şu an hiç kimse yenemez ya. Evrimli mega şövalye, evrimli büyücü falan. Gel abi ya. Sikeceğim her türlü domaltacağım ya. Var ya bu Yemin ederim var ya, bunlar bile beşinci lige falan çıkıyor. Abi bence beşinci lig şu an mesela zayıf olması lazım ama nihai şampiyondakiler bile bok gibi oynuyor yani. Neyse bol şans diyecektim bu arada, yanlış. Köstebek oynuyor bu arada. Antis. Bol şans diyelim. Bu arada evrimli kartopu varsa söverim yani. Çok pis bir şey. Ya şöyle kullanacağım. <laughs> Yani senin ağzın, ağzını sikeceğim demek istiyor galiba. Evet ben de sikeceğim dedim, merak etme. <laughs> Orospu çocuğu ne kadar güçlü kartmışsın sen ya. <laughs> Valkür. Arkadaşlar bu arada Valkür'ü kullanın. Çok güçlü çünkü orospu çocuğu. Çok güçlü yani arkadaşlar. Valkür, o yüzden kullanın. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz nasıl zıplayıp domalttın. Evet bu goblin yıkıcı da çok güçlü. Şimdi seni domaltacağım. <laughs> Şimdi seni domaltacağım. Arkadaşlar bunda iskelet ordusu tarzı bir şey var mıdır acaba? Köstebek, şu an köstebek atarsa benim için daha iyi. Hadi. Yok. Ey vay piç vay. <laughs> Sen çok mu güçlüsün? Lan goblin yakıcı bu kadar güçlüysen biz de seni kullanalım anasını siktiğimin evladı ya. Çok mu güçlüsün sen ya? Ya çok yanlış kullandım Mega'yı, salak gibi ben de ya. Döşe kafire Mega döşe. Arkadaşlar çok rahat bir şekilde savundu yani daha demin. O zaman o, o yüzden arkadaşlar şöyle yapacağız. <laughs> Evrimli kartopu var. Orası işte. Evet sen şimdi sağ bir müdahale etmediğin sürece. Oo çok iyi, çok iyi döşedim, sana döşedim. Kartopun da yok. Tesla da gitti. <laughs> Bak salağa döşedim. Goblin yıkıcı kurtarmaz seni. Yok yok, öyle şeyler yapma. Yok. Hadi lan bir tane vurun en azından, o kadar üç iksir harcadım. Evet beş yüze kadar indir canını piç. İşte bu, işte bu. Aslanım benim aslanım. Yanlış emoji attım ama neyse. Ne kadar köstebek basarsan bas. Bu maçı alamayacaksın. Vermeyeceğim oğlum. Bu maç, bu ananı sikim roket varmış. E şerefsiz piç, madem öyle kartların var kullansana ya. Evet burada Mega Şövalye'yi maalesef atak kullanmam lazım. Az siktir kitledi. Arkadaşlar ok döneceğim ya. Evet köstebekten hiç hasar yemedik. Ya yeter artık. Bu ne?
Arkadaşlar saldırı yaptırtmamam lazım. Yok arkadaşlar, saldırı yaptırtmayacağım. Köstebek atamaz. Arkadaşlar saldırı yaptırtırırsam kaybederim maçı. Evet, şimdi kazanacağım. Yok, kaybetmem lan.